4 Ağustos 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 3571, geçen hafta aynı güne göre 803 arttı. İnsidans değeri de 18,5'a yükseldi. Vaka sayılarındaki sürekli artış hükümeti de yeni önlemler almaya itti. Bild gazetesi eyaletlere gönderilen yeni önlem programının taslağını yayımladı. Buna göre ikinci ve üçüncü dalgada olduğu gibi tam kapanma olmayacak, ancak Eylül başı veya ortasından itibaren hafifletilmiş bir kapanmaya geçilebilir. Öngörülen önlemler arasında tam aşılanmış veya iyileşmiş değilse ya da test sonucu yoksa kimse iç alanlara giremeyecek. Restoranlar, kuaförler, oteller dahil bu var. Yani plana göre aşılanmayanlar, hastalığı son 6 ayda geçirmeyenler ve test yaptırmayanlar kapalı alanlara giremeyecekler. Diğer alternatifte belirli bir insidans değerinin üzerine çıkılırsa test sonucu olsa bile o kişilerin kapalı mekanlara alınmaması. Toplu taşıma ve mağazalardaki maske mecburiyetinin 2022 yılının bahar aylarına kadar geçerli olması bekleniyor. İyileşme sadece 6 ay geçerli, sonrasında yine aşı olmak gerekiyor. Test yaptırırım, girerim diyenlere bir kötü haber daha var. Ekim ayından itibaren testlerin de ücretli yapılması planlanıyor. Sürekli test parası vermek gerekecek. Ancak hamileler ve 18 yaşından küçük çocuklar için hızlı testlerin yine ücretsiz kalması da düşünenler arasında. Bunlar tabii taslak metinden alınan bilgiler. Kesin kararlar değil. Ancak Bild gazetesinin yayınladığı bu taslak metinler bugüne kadar hep doğru çıktı. Ufak değişikliklerle de hayata geçti. O yüzden bunu da ciddiye almak lazım. Raporda ayrıca artan vaka sayısının nedeni olarak geri dönen tatilciler ve temasların artması gösterildi. Sonbaharda havaların soğumasıyla insanların kapalı mekanlara yeniden yönelmesi, dolayısıyla vakaların da daha da artması bekleniyor. Hür Demokrat Parti FDP bu plana tepki gösterdi. Genel Sekreter Wissing RTL yayınına katıldı ve bu planın arka kapıdan zorunlu aşılama olduğunu söyledi. Aşılanmayanların ayrımcılığa uğraması ve sosyal hayattan dışlanmaları bundan başka bir şey değil dedi. Testlerin ücretli yapılacak olmasını da eleştirdi. Bunun gastronomi sektörü başta olmak üzere ekonomiyi olumsuz etkileyeceğini savundu. FDP sınırlarda uygulanan araç kontrollerini de eleştirdi. Hiçbir neden ve şüphe olmadan rastgele kontrol yapılıyor ve Meclis Grup Başkan Yardımcısı bunun vatandaşlara haydut muamelesi yapmak olduğunu söyledi. Şu ana kadar nüfusun %62'si birinci doz, %53'ü de tam doz aşı oldu Almanya'da. Ancak aşılama hızı yavaşlamış durumda. Almanya bundan itibaren tüm AstraZeneca aşılarını geri bırakılmış ülkelere bağışlama kararı aldı. İlk etapta 1 milyon 300 bin aşı verilecek. Sağlık Bakanı Spahn, dünyayı aşılamak bizim ulusal çıkarımıza, salgın ancak küresel anlamda kontrol edilince sona erecek dedi. Yani ya hep beraber ya hiçbirimiz. Çok doğru ama AstraZeneca'ları veriyor Almanya. Kendi ürettiği BioNTech'leri vermiyor. Çünkü tüm insanlar eşittir ama Almanya'da yaşayan insanlar daha eşittir.
Dünya Sağlık Örgütü 3. doz aşılara Eylül sonuna kadar ara verilmesini istedi. Birçok ülke henüz birinci dozu bile yapamamışken zengin ülkeler 3. doza başlıyor ve aşıların çoğu düşük gelirli ülkelere gitmeli diyor Dünya Sağlık Örgütü. Ama dinleyen olur mu? Pek zannetmiyorum. Almanya'da Yeşiller Partisi son anketlerde %18'e kadar düşmüştü. Şu anda SPD ile kafa kafaya ikincilik için yarışıyor. Yeni vaatler açıkladı Yeşiller. Federal Göç Bakanlığı ve İklim Koruma Bakanlığı kurulacak. Eş Başkan Baerbock göçmen kökenli işçilere de övgüler yağdırdı. Çoğu en ağır işleri yaptılar. Kötü şartlarda ailelerinden uzakta yaşadılar. Onlara doğru dürüst Almanca öğrenme fırsatı bile verilmedi dedi. Göçmen kökenlilerin siyasette üst yönetim pozisyonlarında eşit temsil edilmesini savundu. Ve yerel seçimlerde de 3. ülke vatandaşlarına oy hakkı tanınmasını istedi. Alman Sendikalar Birliği ve Hans Böckler Vakfı bir araştırma yayınladılar. İşçilerin %59'u salgın sürecindeki siyasetten memnun değil, %90'ı da toplumun genel durumuyla ve sosyal adaletsizlikle ilgili endişe duyuyor. Almanya'da yaklaşık 2 milyon kişi kirasını ödedikten sonra yasal olarak belirlenen açlık sınırının altında kalıyor. Büyük şehirlerde kira ödeyen 1 milyon 100 bin kişi de maddi olarak zorluk çekiyor. Özellikle tek çalışanlarda bu oran daha yüksek, 4'te 1'e çıkıyor. Vergi yükünden dolayı tek çalışanlar zor geçiniyor. Ve insanlar hayatta kalmak için bir eve ihtiyaç duyar. Devlet bu barınma hakkını sağlayamıyor. Maaşın yarısı kiraya gidiyor ve barınma, sağlık, eğitim, beslenme gibi ücretsiz olması gereken haklar maalesef insanlara sunulamıyor. Bir gün sunulacak ama biz görür müyüz ondan emin değilim. Avusturya'daki vaka sayıları 600'e yükseldi. Yarısı 15-24 yaş grubunda. Bu grupta insidans 133, aşılama oranı çok düşük ve gençler geziyorlar. 1656 Avusturyalı tamamen aşılanmasına rağmen virüse yakalandı. Bu kişilerin tüm pozitif vakaların %0.6'sını oluşturduğu belirtildi. 5 hafta sonra Avusturya'da okullar da açılacak. Aşı olmayan öğrencilerin haftada 3 kere düzenli test yapması planlanıyor. Bu testlerden en az biri PCR testi olacak. Sınıflarda maske olmayacak ancak binanın geri kalanında maske takılacak. Tüm sınıflara da havalandırma sistemi kurulacak. Belçika'daki vakalarda %5 artış var. Hastaneye kaldırılanların sayısı %30 yükseldi. Kanadalı bir firma havadaki virüsü tespit edebilen bir cihaz geliştirmişti. Duman dedektörü gibi çalışıyor. Odada enfekte olan biri varsa 3 dakika içerisinde cihaz ötüyor. Şu anda Tokyo'da kullanılıyor olimpiyatlarda. Yakında bu cihazın Belçika'da piyasaya sürülmesi ve ofislerde kullanılması bekleniyor. Belçika Meteoroloji Enstitüsü de hafta boyunca ülkenin özellikle güney ve doğu bölgelerinde sağanak yağış, rüzgar ve fırtına uyarısında bulundu.
Göç Bakanı Afgan mülteciler için Türkiye'yi işaret etti. Böylelikle göç akışını engellemiş oluruz, Türkiye'de kalsınlar dedi. Daha önce de Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz aynı şeyi söylemişti. Avrupa Birliği şimdi geri kabul anlaşmasına Afgan mültecileri de dahil etmek istiyor. Türkiye'ye sözler verilmişti. Türk vatandaşlarına vizeler kaldırılacaktı. Bu mesele unutuldu gitti. Türkiye bile bunu gündeme getirmiyor artık. Herkes unutmuş görünüyor. Gümrük Birliği Anlaşması yine Türkiye'nin yararına güncellenecekti. O da olmadı. Avrupa Birliği sadece para veriyor, bir de akıl veriyor. Hollanda'da 2800 yeni vaka var. Haftalık ortalama düşüşte, iyiye gidişin devam etmesi bekleniyor. Nüfusun çoğu aşılandığı için ülkedeki en az 73 aşı merkezi de önümüzdeki haftalarda kapatılacak. Etkinliklere girebilmek ve seyahat edebilmek için test yaptırmak gerekiyor. Geçen ay gece kulüplerinde yüzlerce kişi hastalığa yakalanmıştı. Test mecburiyetinin bu yüzden en az birkaç ay daha uzatılması planlanıyor. Fransa'da aşı kartı protestoları sürüyor. Cumhurbaşkanı Macron sosyal medyada gençlerle bir araya geldi. Eleştirilere cevap verdi. Dördüncü dalganın içindeyiz. Bu uygulama olmasaydı kapanmak zorunda kalacaktık dedi. Gençlerden biri de aşının yan etkileri var mı diye sordu. Macron ben de aşı oldum, herhangi bir yan etkisini görmedim diye cevap verdi. Fransa'nın Alsas bölgesinde ise bir köpek enfekte olan kişileri PCR testinden çok daha hızlı tespit edebiliyor. Daha da güvenli sonuçlara ulaşıyor. Narkotik köpeği kişinin üstünde 5 dakika bekletilen kumaşı kokluyor ve bu kişinin pozitif olup olmadığını anlıyor. Köpekleri kullanan çok sayıda ülke var. İsviçre'deki vaka sayıları da maalesef 1000'in üzerine yükseldi. Bazı kantonlarda isteyen herkes 2 doz aşı olmuş durumda. Plana göre bu durumda kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılması gerekiyordu. Ancak Halk Sağlığı Ofisi artan vakalar nedeniyle gevşemeye karşı çıktı. Kesin karar için tatilden dönenlerin vaka sayılarına etkisi beklenecek. Türkiye'ye izne giden bir gurbetçi aile İstanbul'da dinlenme tesisinde mola verdi ve hırsızlar takip edilmemek için önce araçlarının lastiklerini kestiler. Sonra da içinde yaklaşık 25 bin avroluk para ve altın bulunan çantalarını alıp kaçtılar. Geçmiş olsun, cana geleceğine mala gelsin ama nedir bizim bu çektiğimiz? Yani güç bela çalış kazan, bir hafta tatil yapayım diye yola çık. Sınırda problem, yolda problem, saatlerce bekle, gümrükte problem. Yolda sahte yol yardımı aracı mı ararsın, sahte polis mi ararsın, her şey var. Memlekete varınca şöyle bir rahatlayayım, ayaklarımı uzatayım dersin. Gelirler arabanın lastiğini kesip çantanı çalarlar. Trafikte yine problem, esnaf bir başka davranır. Geçenlerde bir izleyicimiz, ben Türkiye'ye gidip gelen gurbetçileri Afrika'da hayatta kalmaya çalışan ceylanlara benzetiyorum demişti. Yolda aslanlar saldırır, kaplanlar saldırır, dereyi geçersin. Yolun karşı tarafında yine saldırmak için bekleyen başkaları vardır. Ceylanlar da herkes gibi su içmeye mecburdur. Nehirden su içmeye giderler. Tıpkı Bizim Türkiye'ye gidip ailemizi görmeye mecbur olduğumuz gibi. Aslanlar da bunu bilir. Hiç uzaklarda aramazlar. Nehir kıyılarında gelmelerini beklerler. Tıpkı yol üzerinde dolandırıcısının, hırsızının bizi beklediği gibi. Aslında her şeye razıyız. Eminim siz de razısınız ama son dönemde bu artan bir gurbetçi nefreti var. Onu anlamıyorum. Yani biz iyilikten başka bir şey yapmadık kimseye. Yabancı gidiyor, tatil yapıyor, ülkeye katkı sunuyor, ne güzel diyorlar, turist geldi. Biz gidiyoruz, hava atıyor diyorlar. Herhalde bize yakıştıramıyorlar tatili. Senede 1 milyara yakın para sadece Almanya'dan havale ediliyor Türkiye'ye, diğer ülkeler hariç. Tatilde yine 3-4 milyar harcanıyor, vergi ödeniyor, devlet kazanıyor. Alışveriş yapılıyor, esnaf kazanıyor. Teşekkür falan beklemiyoruz. Kimse teşekkür etmesin ama nefret de etmesin. Tabii herkes böyle değil. Bizi çok seven, çok iyi insanlar var. Milyonlarca, on milyonlarca. Ama bakıyorum o internette, haberlerdeki yorumlarda, haberin kendisinde, eş dost sohbetinde böyle genel bir aşağılama hevesi var. Bunu sezmiyor da değiliz. Bize yakıştıramıyor. Fransız'a, Hollandalı'ya yakıştırıyor. Arabayı, tatili bize yakıştıramıyor. İstiyor ki hepimiz sürünelim. Ona ne faydası olacaksa. Bir de gelmeyin yazanlar var. Onlar tam komedi. Yani sen kimin ülkesinden kimi kovuyorsun? Burası bizim memleketimiz. Gelirken kimseye sormak, hesap vermek zorunda değiliz. Şu veya bu sebeple bir şekilde ülkesinden, memleketinden uzak kalmış olabilir herkes ama herkesin bir gideni vardır. İçinden bir türlü uğurlayamadığı. Bu dizelerin yazarı büyük şairimiz Turgut Uyar'ın doğum günü bugün. Onu da kutluyoruz. Turgut Uyar aslında subaydı ama askerlik tabii şairliğe pek uygun bir meslek değil. Ben severim omuzlarımı, sırmaları, apoletleri olmasa da diye yazıp istifa etti. Onun bir şiiriyle bitirelim. Hasret bir şey değil ela gözlüm. Ömrümüz böyle olmamalıydı. Bir gün en büyük karşısında gerçeklerin, maceramız yarıda kalmalıydı. Hoşçakalın.